Beklentiler böyle. MÜSİAD Başkanı Abdurrahman Kaan bizlerle birlikte bu bölümde. Abdurrahman Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Açıl Bey. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Özellikle tabii salgın dönemi herkes için çok zor geçti. Memleket için de çeşitli etkiler, yan etkiler, daha sonrasındaki sonuçlar, mücadeleler, o mücadele yöntemleri çokça tartışıldı. Şimdi bugüne dönüp baktığımızda yurt dışından bakıldığında Türkiye'ye ilişkin beklentiler böyle. 6 ile 8 arasında değişen büyüme beklentileri, nispeten daha yüksek bir enflasyon beklentisi. Keza yine dönüp baktığımızda benzer şekilde cari denge üzerinden gelen çeşitli kaygılar dillendiriliyor. Elbette iş dünyası temsilcileri de bu istikrarsız kur hareketlerini ya da öngörülebilirliği azaltan faktörleri ortadan kaldırabilecek para politikası konusunda görüşlerini beyan ediyor. Sizin bakışınız nedir? Hem para politikasına hem mali politikada şu ana kadar atılan adımlara ve bundan sonrasında yapılması gerekenlere ilk soru olarak.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi tabii bugün baktığımızda pek çok devletin özellikle milli gelirini katlayan iç üretim, gayri safi yurt içi hasılasına katkısını öne çıkaran unsurlar ve buna bağlı olarak da üretim, yani özellikle bizim MÜSİAD olarak üzerinde durduğumuz kısım sanayide üretimin arttırılması ve uluslararası alanda, arenada Türkiye'nin gelişmişlik düzeyine varabilmesi için yatırım pazarına sahip olup olmaması konusu. Şimdi para politikası konusuna geldiğimiz zaman tabii sıkı para politikası kısmında işte faiz bir önemli bir etken. Ama biz faizin maliyetler kısmını özellikle burada kalkınmayı da ön plana getirerek diyoruz ki burada özellikle imalat sanayine yönelik olarak yatırımların önünü açmamız lazım. Ve yatırımların önünü açmak için de buradaki maliyetleri imalat sanayine bir miktar düşürmemiz lazım. Bu ne getirecek Açıl Bey? Bununla birlikte özellikle Türkiye'de şu anda imalat sanayi çok ciddi bir şekilde büyüme trendinden, ki bunun da ilk çeyrek büyümelerinde görüyoruz. İkinci çeyrekte de yaklaşık %15'lik hatta üstünde bir büyüme rakamları bekliyoruz. Şu andaki gidişatta aslında her şey olumlu gözüküyor. Aşının da etkisiyle birlikte, aşılamanın da etkisiyle birlikte çalışma hayatında da bir rahatlama oldu. Ve ciddi şekilde de ihracatta da şu anda büyüme rakamları geçen yıla göre baz etkisiyle birlikte yaklaşık %47'lere. Ben Anadolu'yu dolaşıyorum. Bazı illerde ilk 5 ayda %70'lik artışlar görüyorum. Özellikle bu bağlamda sorunuzun cevabı, Burada yönetim olarak şu anda Hazine Maliye'nin almış olduğu kararlar doğrultusunda şu anda gidişat iyi. Tek sorunumuz kredi maliyetlerinin biraz yüksek olması.
Peki Abdurrahman Bey, bu ortam tabii normal şartlar altında yatırımlar açısından da çok belirleyici oldu. Dünyada doğrudan yatırımların ciddi anlamda gerilediği %35 civarında UNCTAD raporuna bakacak olursak, Türkiye'de de doğrudan yatırımların neredeyse %15 civarında geri çekildiği bir dönem oldu. Siz yurt dışındaki ortaklarınızla, çalışma arkadaşlarınızla veya diğer organizasyonlarla da irtibat halindesiniz. Nasıl görüyorsunuz Türkiye'ye yabancı yatırımcı ilgisini?
Tabii. Şimdi özellikle pandeminin oluşturduğu ekonomik daralmadan dolayı tabii yeniden canlanma ve hızlanma ticaret ve yatırım sisteminde özellikle doğrudan dış yatırımlarda gelişmekte olan ülkelere avantajlı kıldı. Yani burada gelişmiş ülkelerden ziyade yatırımlar gelişmekte olan ülkelere gitti. Ki Türkiye'de burada her türlü aslında imkanı olmasına rağmen istediği payı alamadı. Yaklaşık 2019'a göre %18-19 civarında bir düşüş kaydettik. 2020 yılında yaklaşık 9,8 milyar dolar oldu. Burada şunu demek istiyoruz. Tabii ki burada yapılması gerekenler var. Ki MÜSİAD olarak biz yaklaşık 95 ülkede 225 noktadayız yurt dışında, yurt içinde de 89 noktadayız. Şunu görüyoruz, özellikle yakında üretim trendi dediğimiz bir süreç yaşanıyor dünyada. Yeni bir dünya düzeni kuruldu biliyorsunuz, salgın sonrası dünya ticaret sisteminde de bir değişiklik oldu. Buna yönelik olarak bizler özellikle sermaye platformları, çatı kuruluşlar olarak bu sürece hazırlığımızı yapmamız gerekiyor ki biz bunu yapmış bir kurumuz. Gördüğümüz şu, özellikle üretim merkezi olarak dünyada kabul edilen Çin gibi, ASEAN ülkeleri gibi ülkeler aynı zamanda tüketim noktalarına biraz da uzaklar. Biz bunu bir fırsat olarak görüyoruz. Özellikle lojistik maliyetlerinin de çok ciddi arttığı bu dönemde Türkiye'yi biz bir yatırım bölgesi olarak görülmesi yönünde yeni bir anlayışın, bir mentalite değişimine gitmesi gerekiyor Türkiye'nin. Burada da özellikle yerli milli sanayinin tabii gelişmesiyle ilgili çabalar gösterilirken aynı zamanda geleceğe yönelik olarak bizim Türkiye'deki gelecek vadeden şirketleri de tespit etme gibi bir çalışmamız var. Bu ne getirecek? Özellikle Çin'den yavaş yavaş maliyet olarak da bizim de rekabet edebildiğimiz bir sürece girdiğimizde Türkiye'deki sanayi bölgelerimizi, özellikle limanların kurulduğu bölgelere kuracağımız endüstri bölgeleriyle birlikte ben şuna inanıyorum. Yani özellikle yabancı yatırımcının uzak doğudan Türkiye'ye doğru yöneleceğini, aynı zamanda Avrupa'daki birçok firmanın, uzak doğuda üretim yapan firmaların Türkiye'de üretime yöneleceğini, Bununla birlikte Afrika'nın ve Körfez bölgesinin, hatta Amerika'nın bile biz bir tüketim bölgesi olduğunu iddia ediyoruz. Burada Türkiye'nin coğrafi konumu itibariyle de bunu yapabilecek bir güçte olduğunu da ben burada söylemek istiyorum. Bu konuda her türlü çalışma yapabilecek yeni bir ajans sistemine de ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz ki yani burada yatırım ve ticaret ajansları sistemi itibariyle de MÜSİAD olarak biz bunun şu anda kurma durumun yani aşamasındayız.